Merhaba arkadaşlar. 2025 YKS bitti. Sonuçlarımızı bekliyoruz. Ama hani 3 aşağı 5 yukarı herkes ne yaptığını biliyor. Bir karar vermek zorundayız. Yani bu sınavı iyi geçip istediği sıralamayı alanlar bile hani artık onlar bile bir şeyler seçmek zorunda olduğu için onların da böyle bir hani karar verme zorluğu, karar aşaması var. Kaldı ki beklentisinin altında kalmış. Sınav istediği gibi geçmeyen arkadaşların da bir karar vermesi gerekiyor. Tabii zor kararlar bunlar. Bunun yanında 2026 YKS'ye çalışmaya işte başlayacak arkadaşlar var. Nasıl çalışalım? Buna karar verecekler. Nerede ilerleyelim? Buna karar verecekler. Hayatın aslında içinde bizi hep verdiğimiz kararlar bir yere götürüyor ya da götürmüyor. Bunu iyi tespit etmek lazım ve karar vermenin ne kadar önemli olduğunu ben hani üyeler bilir, sene başında söyledim. Karar vermek çok önemli ama en kötü karar bile kararsızlıktan iyidir. Şu an pek çoğunuzun içinde bulunduğu psikolojik durum da aslında bu kararı verememekten kaynaklanıyor. Yani şimdi mezuna mı kalsam, yazıp gitsem mi, nereyi yazsam vesaire. Aslında bizi bu kadar hani kendimizi böyle çok kötü hissediyoruz ya bu kararları verirken. Bir türlü hani kesin emin olamıyoruz bazı şeylerden. Bunun sebebi biz değiliz arkadaşlar. Bunun sebebi üzerimizdeki mahalle baskısı. Çünkü mahalle bizi şöyle yetiştirdi. Ya hariciyede zabit ol ya dahiliyede katip ol. Bir şeyler garanti olsun. Ama öyle bir dünya kalmadı arkadaşlar. Yani bir şeylerin garanti olduğu, kesinlikle hani bu verdiğin emeğin sonunda karşılığını aldığın işler falan hani var evet. Ama hani yanlış yerde yanlış enerji harcayıp, çok enerji harcayıp hayatımızın bir bölümünü de böylelikle heba edebiliyoruz. Burada mahalle baskısından, daha doğrusu mahalleden bağımsız düşünebilmek çok zor. Ama bu kararı verebilen insanlar da inanın bana çok çok mutlu oluyorlar. Şimdi biraz daha açayım bu söylemek istediklerimi. Şimdi yazılacak okullar, herkesin hayalinde gitmek istediği bir yer var. Bunu bilerek ya da bilmeyerek kendi içine yerleştiriyor. Ben oraya gitmek istiyorum. Yani oranın nasıl bir yer olduğu hakkında çok fikri olan var, olmayan var bu arada. Onu da söyleyeyim. Ama öyle istiyor. Olmuyor. Bakın daha yolun başındayken ben dedim ki arkadaşlar tamam. Hedefimiz baki. İlk 1000 mi istiyorsun? Tamam ama sen 5000'deki yerlerden de mutlu olabileceğin bir yerler bul. 10.000'den de bul. 10.000 20.000 arasından da bul demedim mi? Dedim.
Bu dedim hem sizi rahatlatır hem de olası bir sıkıntılı durumda emniyet subabı olur. O gün geldiğinde biraz daha rahat oluruz. Yani sınava girerken bir öğrenci 15 binde bir yere okey olarak girerse o adam ilk bin yapar zaten. Eğer iyi çalışmışsa tabii. Fakat şimdi geldiğimiz noktada bütün dünyanın ve ülkemizin gerçeği şudur arkadaşlar. Ben söyleyeyim size. Yani ne yaparsanız yapın kendi göbeğinizi kendiniz keseceğiniz işleriniz olmalı. Kendinizi bu yönde kanalize etmeniz gerekiyor. Ve belki kazanmayı çok isteyip de kazanamayacağınız üniversiteler ya da bölümler size belki de bunu vermeyecekti. Çünkü üniversitenin, hani her zaman söylüyorum, akademideki tanımı şudur gençler. Üniversiteler insanlara ilgi duydukları alanda 4 yıllık lisans eğitimi veren kurumlardır. Üniversite adama iş edindirmez. Sizin oradaki bilgi birikiminiz, akademik birikiminiz, mantaliteniz, ne bileyim network'ünüz siz mezun olduktan sonra sizi bir yerlere götürür. Ama bakın ilk şart doğrudur. İnsanlara ilgi duydukları bir alanda, yani hiç ilgin alakan olmayan bir yere sırf garanti diye yazıp gidersen, ya bilmiyorum, bir insanın başına hayatta gelebilecek en kötü şeylerden biri herhalde yapmak istediği için değil de bir şeyleri yapmak zorunda olduğu için yapmasıdır. Böyle bir işiniz olduğunu düşünün. Her gün sabah lanet ederek gittiğiniz bir işiniz olduğunu düşünün. Niye gidiyorsun? Aa, işte çok para kazanıyorum. Tamam. Ne kadar bu hayata ne kadar devam edebilirsin? Şimdi bütün bunları şunun için anlatıyorum. Beklentisinin altında kalıp da hani istediğini alamayacağını düşünen arkadaşlar oturup karalar bağlamasınlar. Yani ben yorumlarda görüyorum bazen. Yok hayat bitti de şöyle de böyle de. İşte zaten sınavı kazanamama sebebiniz bu. Bunu bir sınav olarak görmediniz. Hayat memat meselesi haline getirdiğiniz için eliniz titredi o gün. İşaretleyemediniz doğru seçenekleri. Bunu yapmayacaktınız. Ama bak ben sizi anlıyorum. Tamam, bu sadece sizin ortaya çıkardığınız bir şey değil. Yani biz ilkokuldan beri mahalle böyle yetiştirdi. Bize böyle söylediler. Yani bu sınavı o kadar büyüttüler ki gözümüzde. Bunu sadece bir sınav olarak gören öğrenciler, inanın bana sınav kötü de geçse adam çok iyi. Ve o adam başarılı olacaktır zaten. Ve yazılacak bir sürü güzel yer var. Bakmayın siz internetteki bu eziklerin sürekli ağlamasına. Bu ülkede bir şey olmaz da torpilin yoksa şöyle olur da böyle olur da bilmem ne iş. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Kendinize biraz güvenin. Sizler bizim ve bizden önceki jenerasyonların bile başaramayacağı çok şeyi başaracak kadar kafası çalışan çocuklarsınız. Belki siz bizim jenerasyon ya da bizden önceki jenerasyon kadar çok ezilmemiş, ne bileyim çile çekmemiş falan olabilirsiniz. Ama sizin de başka sorunlarınız vardı ve bu sorunlarla başa çıkabilecek becerilere sahipsiniz. O yüzden YKS ekosisteminden kendinizi kurtarın arkadaşlar.
Bakın mezuna kalma şartlarını geçen canlı yayında konuştuk. Hani dedim ki işte bak yani tabii hepimiz aynı hayatı yaşamıyoruz. Bazılarımız tamam bu kararı verebilir. Bu ve şey değil yani atla deve değil, öyle çok da zor bir karar değil. Bir yıl mezuna kalınır, 2 yıl mezuna kalınır, dert değil yani. Ama bütün amacınız bu ekosistemden kurtulmak olsun. Çünkü yaptığımız iş ya bir yıl boyunca düşünün oturup deliler gibi çalışıyoruz. O kadar çok şey öğreniyoruz. Yani ben bu ülkede hiçbir sektördeki insanların sizin kadar emek yoğun çalıştığını düşünmüyorum açıkça. Günlük 8 saatin altında çalışmıyor YKS öğrencisi. Yani hedef eğer ilk 20 binse. Yani bu nasıl bir çalışmadır? Ve bu hani 8 saat de öyle şey değil. Sürekli zihin, beyin. Yoruluyor insan. Çok yorulduk. Hepimiz çok yorulduk. Ve bunun sonunda bir sonuç geldi arkadaşlar. Önce bakın bu videoyu şunun için çekiyorum. Bu sonucunuzla bir barışın. Bununla bir barışın ya. Bu sizin sonucunuz. Öyle ya da böyle. Tamam bak ben hafifletici sebepler saydım. Mahalle bizi böyle yaptı, şöyle yaptı. Eyvallah tamam ama bu sonuçta kalemi alıp optiği işaretleyen sizsiniz. Bu sonuç sizin. Bununla barışın. Dik durun. Yok atlasa gömülün. Bakın yazılacak bir sürü yer var. Aa hocam yok. Geçen canlı yayında konuştuğumuz gibi hani ucundan kaçtı. Ben bir daha yaparım. Eyvallah. Hiç çalışmadım ya da çok çalışmadım. Bu kadar yaptım. Çalışırsam çok daha iyi yaparım. Eyvallah. Bunlara hiçbir itirazım yok. Hocam benim çocukluk hayalim. Benim mahalleyle alakası yok. İçimde hep ukdedir. Ben burayı istiyorum. Bunun için çalıştım. Bir daha çalışacağım. Eyvallah. Tamam. Yani böyle enseyi karartmayın gençler. Hayat bitti falan değil. Hayat çok güzel ve sizin için daha yeni başlıyor. Hayatınızın baharındasınız. Hocam kendimi çok yaşlı hissediyorum. Hocam işte şöyle hissediyorum böyle. Ya bırakın bunları gençler ya. Bırakın bunları ya. Öyle bir şey yok. Yazılacak bir sürü güzel yer var. Yani sıralamanız ne olursa olsun. Ya söylüyorum size yani ben hani bunu söylerken de şuna inanın. Hani gerçekten hani böyle sizi rahatlatmak için falan söylüyor değilim. Tamam mı? Ya sonuçta ilk 5000'de bir sürü yer sayarım size. Mezun olduğu zaman kendi göbeğini kendi kesecek. Öyle garantisi olmayan bir sürü bölüm var. 50 binde de sayarım, 100 binde de sayarım, 150 binde de sayarım. Var arkadaşlar bir. Yani burada bakın sizde top sizde arkadaşlar. Siz oynayacaksınız gittiğiniz yerde. Ha işte o topu ben iyi oynarım ama benim gittiğim yerde beni kim görecek diyorsanız da işte gidilecek yerleri seçmeniz lazım böyle güzel güzel. Biraz pozitif bakın olaya.
2026'ya girecek olan arkadaşlar, hani başlamak için 12. sınıfsanız eğer çok geç kalmayın. Biz başladık. Yarın bir program daha başlıyor 1 Temmuz'da. Mezuna kalmayı düşünen arkadaşlar, bir kez daha söylüyorum. Çalışarak mezuna kaldıysa bu insanlar dinlenmeli. Hocam dinlenmek istemiyorum. Hani bir vicdan insanı oturtturmuyor ya, rahat edemiyor ya. Bir an evvel başlamak. 15-20 Temmuz gibi başlarsınız. Hocam ben çok yorgunum. En geç 1 Ağustos'ta başlamanız gerekiyor. Bir ay size dinlenme zamanı. Tamam mı arkadaşlar? Bunu böyle düşünün. Bunun kararını verin. Karar verin. Bir karar verin. Ve hani o yönde ilerleyin. En kötü karar bile kararsızlıktan daha iyidir. Bakın bu kararsızlık ömrünüzden yiyor. Çok üzülüyorsunuz. Farkındayım. Tamam. Çalışmaya başlamak için, bölüm seçmek için, ne bileyim beklentimin altında kaldım, bu puanla ne yazılır? Bir sürü güzel yer yazılır. Bir sürü. Ha sen beğenir misin, beğenmez misin onu bilmiyorum yani ama işte burada bir de böyle de bir şey var. Hocam orası yazılır mı? Ya sen yapamamışsın ki. Yapamamışsın yani. Hem pastam dursun hem karnım doysun, yok öyle bir şey. Yapamamışsın. Bununla barış barış. Yani yapsaydın başka şeyler konuşacaktık ama yapamadıysan yazacaksın güzel bir yer. Hocam güzel bir yer var mı? Var. Bana inanın, arayınca bulunuyor. Benim bugün söylemek istediklerim bu kadar. Belki bu hafta içi bir canlı yayın yaparız bu konuda konuşmak için. Karar anı ile ilgili. Bilmiyorum yapalım mı yapmayalım mı? Eğer istiyorsanız yorumlara yazın. Ona göre bir tarih belirleriz. O yorumu da sabitlerim. O gün konuşuruz bunları. Benim bugün söylemek istediklerim bu kadar. Hepinize sağlıklı, başarılı günler diliyorum. Hoşça kalın sevgili arkadaşlar.